Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare yapacağız. Şekerparemizin hamurunu yoğurmaya. Önce ununu atıyoruz. Şöyle içini açtıktan sonra kenarına pudra şekerimizi böyle atıyoruz. Arkasından irmiğimizi bu şekilde atıyoruz. Ondan sonra yumurtalarımızı kırıyoruz. Onun arkasından yağımız burada. Kabartma tozlarımızı da unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize işleyeceğiz onu. Ben bunu yuvarlak yapmak istiyorum. Tercihe göre değişir. İsterseniz böyle yuvarlak yaparsınız. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Şöyle şöyle de yapabilirsiniz. Eğer ki bu şekilde mekik şeklinde yaparsanız üzerine yumurtalayıp çatal çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız üzerine sadece fıstık koyacağız biraz sonra. Şekillendirmemiz bitti. Şimdi üzerine yer fıstıklarımızı şöyle şu şekilde çok fazla yaymadan içine içine koyuyoruz. Dediğim gibi videonun başında da burada fındık da kullanabilirsiniz. Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Eğer ki mekik şeklinde yaparsanız üzerine yumurtalayacaksınız. Arkadaşlar, üstüne fıstık yerleştirme işlemi tamamladım. Artık sıra geldi şerbetimizi hazırlamaya ve fırına vermeye. Dediğim gibi videonun başında da önceden hazırladığımız 1 kilo şekerle 1 litre sütü birbirine karıştırıyoruz. Limon tuzumuz var. Limon tuzumuzu şerbet kaynadıktan sonra atacağız içine.
Arkadaşlar şerbetimizi ocağa koyduk. Dediğim gibi birebir. Şimdi şerbetimizle şekerparemiz sıcak olacak. Şerbet kaynıyor. Bu da yeni fırından çıkmış olacak. O şekilde şerbet vereceğiz. Fırına atıp yetiştirmemiz gerekiyor. Fırınımızı da önceden 150 dereceden ısıttığımız fırına atıyoruz. Bir 10 dakika 150 derecede piştikten sonra 180 alacağız. Kızarıncaya kadar fırında duracak. Şu şekilde kızarmış olması gerekiyor. Diğer videoda da söylediğim gibi şerbet de sıcak. Şekerpare de sıcak. Ben biraz önce attım. Bakın şu limon tuzu. Bu şerbetin içine şu kadar limon tuzu atacaksınız. Şekerlenmemesi için çok fazla dökerseniz ağır olur. Şekerparemiz gayet güzel oldu. Rengi gayet güzel. Şimdi yavaş yavaş şerbetimizi vereceğiz. Üstlerine doğru dökerseniz daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bu şerbet buna fazla gelmiş gibi görünüyor ama bizim hamurumuz bu tepsiye göre çok olduğu için biz ufak bir tepsi daha çıkarttık. Bunu da pişirip geriye kalan şerbeti de diğer tepsimize dökeceğiz. Şekerparemiz hazır. Şerbetini çektikten sonra yiyebiliriz. Afiyet olsun.